Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum birinci nesil Volvo S60. Ben bu otomobili Ankara Ottoman Center Ototurkuaz Premium'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Volvo'nun S60 modeli benim hayal otomobillerimden bir tanesidir. İlk otomobilim de bu otomobille aynı renkte bir S40'tı. 1.6 dizeldi. Dynamic donanım paketi 2008 modeldi. Bu araba 2010 model. Birkaç güncelleme ve ağır bir makyaj geçirmiş sport donanım paketli versiyonu. Volvo severler daha çok bu otomobilin R ve sport versiyonunu severler arkadaşlar. Sebebi dışarıdaki kaplamalar, jantlar, renklerin biraz daha parıltılı olması, bir de tabii makyajlı sportlar. O yüzden çok fazla severler. Benim de en çok sevdiğim versiyonlarından bir tanesi bu sport versiyonudur bu otomobilin. Araç dediğim gibi 2010 model arkadaşlar, tertemiz 116.000 kilometrede bir araç. Daha önce S60 videom vardı ama 116.000 kilometrede sport paket bulunca ben de videoyu almak istedim. Şimdi S60'ı anlatayım size. Bu otomobil ilk defa 2000 yılında üretime başladı ve 2011 yılına kadar üretime devam etti. Ön çeker veya 4 çeker alabiliyordunuz. 4 çekerler R versiyonlarında geliyor. Haldex temelli güzel bir 4 çeker sistemi var. Ondan bahis açılmışken kısaca anlatayım. R versiyonlarında torkun %95'ini öne veya isterse %70'ini arkaya aktarabilen muhteşem bir 4 çeker sistemi vardı bu otomobil ama R'lar ülkemizde çok fazla gelmedi. Zaten çok fazla da üretilmedi. Aracın tasarımcısı Geza Goczi isimli bir abimiz. Bu abimiz aslında Macar asıllı fakat Amerika'da yetişmiş, Amerika'da büyümüş bir abimiz. Platformu Volvo'nun P2 platformu, yani Ford tarafındaki o yıllarda Volvo Ford'un olduğu için D3 platformuna, Mondeo'larda kullanılan platforma denk geliyor. V70, S80, XC90 gibi otomobiller de aynı platform üzerine inşa edilmişti o yıllarda. Dünya üzerinde 2 litre, 2.3, 2.4 ve 2.5 litre tamamı 5 silindirli turbo benzinli motorlarla üretildi. Dizel tarafında 2.4 litrelik turbo dizel bir ünite kullanılıyordu. Bu 2.4'ün bir de turbosuz olanı var. Turbosuz olanı LPG'li veya CNG'li fabrikasyon üretilmişti ve satılmıştı ama bunlar ülkemize gelmedi. Şanzımanlar Aisin kullanılıyor otomatiklerinde. Manuellerde 5 ve 6 ileri Volvo'nun M56, 58 ve 66 kodlu şanzımanlarıyla üretilmişti bu otomobil. 2001 yılında ilk piyasaya sürüldüğünde BMW'nin E46'sı, Mercedes'in W203'ü ve Alfa Romeo'nun 156'sıyla rekabet etmesi için üretilen bir otomobildi bu otomobil. Tasarım detayları önemli. Bu otomobilde yukarıdan baktığınızda V formlu bir yapı var. Ön farlardan başlayıp arka stoplara kadar uzayan. Bu form ve diğer tasarım detayları sayesinde sürtünme katsayısı 0.28. R versiyonunda biraz eklentiler olduğu için ondaki sürtünme katsayısı 0.29 idi arkadaşlar. Üretime başladıktan sonra 2003 yılında, 2004 yılında iki defa, 2005 yılında ve sonrasında bazı güncellemeler geldi. Klima tertibatı değiştirildi. Şanzıman tertibatına bazı şeyler eklendi ve makyajsal farklılıklarla bu otomobil üretime devam etti. 2008 yılında aldığı en son makyajla birlikte Volvo harfleri arka tarafta biraz daha seyrek hale, aralıklı hale getirildi ve jant modelleriyle boya seçenekleri değiştirildi arkadaşlar. Bu otomobilin Amerika ve İngiltere pazarında polis teşkilatının kullanımı için üretilen bazı versiyonları var. Genelde 2.4 litrelik dizel versiyonları üretildi. Fakat burada polis teşkilatıyla bir anlaşma yapılmıştı. Araca daha farklı bir Süspansiyon, Nivomat adı verilen seviyesi ayarlanabilen bir süspansiyon eklenmişti. Alternatörler, 110 amperlik alternatör, kameralar, daha doğru gösteren hız göstergeleri, daha büyük frenler ve hız sınırlayıcı gibi bazı eklentilerle polis teşkilatına da bu otomobil satılmıştı arkadaşlar. R versiyonuna gelelim. R versiyonunda 4C adı verilen aktif süspansiyon sistemi, Brembo 4 pistonlu frenler, 18 inç 5 kollu jantlar, 6 ileri otomatik şanzıman standartlarında 5 ileri geliyor. Daha farklı Nordkapp, Gobi, Atamaka gibi renk seçenekleri ve deri döşemeler bu otomobilde kullanılmıştı. Şimdi gelelim ülkemizde Volvo S60'a. Bu otomobil S60 2 litre turbo, premium ve spor olarak 3 farklı versiyonda satıldı. Tabi bu yıllara göre değişiklik gösterebiliyordu arkadaşlar. S60'ın genelde ülkemizde sevilen versiyonu da bu 2 litrelik turbo versiyonu. 2 litrelik motorun iki farklı güç seçeneği vardı. Birisi 163 PS, diğeri ise 180 PS, yani 178 beygir. Ülkemizde daha çok 178 beygirlik versiyonları satıldı. T5'ler daha çok 2.3 ve 2.4'lere verilen bir isimdi. Volvo'da eğer turbo kodunu veya dizel kodunun arkasında bir harf varsa daha güçlü versiyon olduğunu veya daha düşük güçte versiyon olduğunu ifade eder. T5'lerde daha güçlülerdi. 2.3'leri 247 beygirde, 2.4'ler ise 256 beygir olarak üretiliyordu. R'lar, R versiyonlar 2.5'ti. Bunlar 296 beygirlik standart bir üretimle üretilmişti arkadaşlar. Dizellerde 128 beygirden başlıyordu. 182 beygire, yani D5 olan versiyonunda 182 beygire kadar çıkıyordu. Bunun dışında 138 beygirlik LPG'li ve CNG'li versiyonları da vardı. Tabii ülkemizde dediğim gibi 2.3, çok nadir 2.5 ve daha çok 2 litrelik turbo benzinli motorlarla satılmıştı bu otomobil. Şimdi gelelim S60'ın teknik özelliklerine. Dediğim gibi 178 beygirlik bir motoru var bu otomobilin. Bu motor 240 beygirde güç üretiyor. Aracın ağırlığı 1473 kilo ve sıfırdan 100 kilometreye 9,5 saniyede çıkabiliyor. 215 kilometre saatte son hızı bulunuyor. En sıkıntılı tarafı ise bagaj hacmi. O yıllarda ve hala Volvo'ların bagaj hacimleri bir hayli küçüktür arkadaşlar. Bu otomobilde de 424 litrelik küçük bir bagaj hacmi bulunuyor. Şimdi tasarıma geçelim. Ön tarafta xenon aydınlatmalar bulunuyor. Bunlar çok güzel. Sinyaller ve uzunlar halojen yanıyor. Önde far yıkamalar mevcut ve sis aydınlatmaları bulunuyor. Park sensörü bulunmuyor bu otomobilin ön tarafında ve küçük bir Volvo logosunu kemeriyle beraber orada görüyorsunuz. Yana geçtiğimde Premium Contact 6 lastikler takılı 17 inçlik jantlar bulunuyor burada. Bu jantlar sport versiyonuna özel geldi. O yıllarda 17 inç jant demek çok güzel bir donanım demekti. Volvo severler de o yüzden bu jant modellerine hastadır, çok severler. Yan tarafa geçtiğimde bir kemer var böyle camların altında. Burası bayağı bir çıkıntılı ve kalın olduğu için hem içeriden hem dışarıdan tank gibi bir görsel oluşuyor ama cam yüzeyleri bir hayli küçük. Tabii bu otomobilde bazı güvenlik detayları da var. SIPS gibi bir özelliği var. Yani yanal çarpışma önleme sistemi. Tamamı Amerikan güvenlik yönetmeliklerine uygun üretilmiş bir otomobil. O yüzden güvenlik tarafı önemsenmiş fakat kullanışlık tarafından bazı şeyler alınmış. Ve dikiz aynaların üzerinde halojen sinyaller var. Üst tarafta bir sunroof bulunuyor. Bu tek bir sunroof. Perdesi manuel çalışıyor. Küçük standart bir sunroofla geliyor.
Arka tarafına geçtiğimde burada aralıklı bir Volvo yazısı, S60 ve 2.0 turbo yazısını görüyorsunuz. Stop lambaları üçgen formunda bu arka tarafta ve oldukça güzel gözüküyorlar. Klasik duruyorlar. Yine tamponun üzerinde küçük kuşaklar, park sensörleri ve alt tarafta bir tane tek egzoz çıkışı yer alıyor. S60'da bagaj kapağı elektrik tahliyle açılıyor ama şu şekilde tam elektrikli değil. 424 litrelik bagaj burada. Volvo'ların en kötü taraflarından biridir bagajı. Tekrar söylüyorum. Her tarafı kaplı ama kaliteli bir malzemeyle kaplı değil. Sol duvarın üzerinde arka koltuğu yatırmak için bir kol görüyorsunuz ve orada bir boşluk var. Sağ duvarın üzerinde de yine aynı kol bulunuyor. Bol girintili, çıkıntılı, kullanışsız. Ağzı da bir hayli dar bir bagaj, yani ilerisine ulaşmak bayağı bir zor oluyor. Zeminin altında bir tane akü bulunuyor ve birkaç malzeme koyabileceğiniz bir yer yer alıyor. Bagaj kapağının üstü de yine aynı halıyla kaplı ve burada bir tane yansıtıcı görüyorsunuz. Gelelim içerisine. Bak şu çıkıntılı yapıyı görüyor musun? Çok güzel açılıyor. Kapı üstleri arka tarafta deri bir malzemeyle kaplanmış. Özellikle sırt kısmındaki deri oldukça güzel, dikişli ve burada kapı içi gözü maalesef bulunmuyor. Bir tane hoparlör yer alıyor. Arka camlarda tek tuşla açılıp kapanmıyor maalesef. Tabi arka kapısı da bir hayli küçük bir otomobilin, onu da söylemeden edemeyeceğim. İçerisine geçtiğimde içeride 3 tane kafalık görüyorsunuz. Deriler kaliteli. Bunlar çabuk yıpranabilen ama kaliteli gözüken derilerdir. Sırtlıkların konumu gayet güzel. İki koltuğun ortasında bir tane kol dayanağı bulunuyor. Fakat burada bardaklık yer almıyor. Bardaklık değil de ön kol dayanağını geriye doğru yatırdığınız zaman içinden bir tane kovalık çıkıyor. Minder kısmının uzunluğu baya baya iyi. Çok rahat ediyorsun. Özellikle bu otomobilin arka koltukları önlere göre daha rahat arkadaşlar. Ortada bir tane şaft tüneli, ön koltukların arkasında birer tane göz de bulunuyor. S60'da şöyle 5 parmak dolaylarında bir baş mesafesi var. Benim boyum 1.78. Diz mesafesi ise gördüğünüz gibi sınırlarda. Ortaya geldiğimde ortada üzerinde push yazan bir tane göz, üst tarafında da bir tane 12 volt çıkışı ve herhangi bir havalandırma bulunmuyor. Araçta arkadan ön tarafa bakış benim gözümün önünden tam bu şekilde. Tavan kısmı ferah, camlar biraz dar ama sunroof sayesinde rahat her tarafı görebiliyorum. Tavan kısmına geldiğimde 4 tane tutamak var. Arka tutamakların içerisinde askı aparatları yer alıyor. Arkada önde aydınlatmalar bulunuyor ve B sütunların üzerinde havalandırma menfezleri var. Fakat ayarlı emniyet kemeri mandalları mevcut değiller. Çok güzel hissiyatı var. Kapı üstleri burada da arkadakilerle aynı arkadaşlar. 4 cam tuşu, kilit tuşu burada yer alıyor. Kapı içi gözler oldukça küçükler. Malzemeler kaliteli ama gözler küçük ve kullanışsız maalesef. Bunu söylemem gerekiyor. İçerisine geçtiğimde standart kafalıklı, standart Volvo koltukları var. Bunlar oldukça rahat koltuklar bu arada. Kafalıkları da bir hayli rahatlar ayarlanamamasına rağmen. Minder kısmının uzunluğu S60'da gayet yeterli. Minderin uç kısmında ön iki koltukta da birer tane göz bulunuyor. Sol ön koltukta arkadaşlar 3 tane hafıza var. Sağ ön koltukta ise sadece elektrik ayarı bulunuyor. İçerisine geçtiğimde bu sol tarafta havalandırma menfezleri, altta far kumandaları ve ön arka sis aydınlatmalar ayarı var. Otomatik far bu otomobilde mevcut değil. Direksiyon tarafına gelelim. Burada 3 kollu bir direksiyon var. 2 parçalı bir deri yapıda yapılmış bu direksiyon. Sol tarafında sabitleme, sağ tarafında ise ses sistemi ayarları bulunuyor. Kadranlara geldiğimde solda hararet, hız göstergesi, onun sağında devir, onun sağında da yakıtı görüyorsunuz. Dijital 3 tane ekran var bu otomobilde. Ortada Ortadakinde kilometreyi, sağdakinde vitesi ve hava durumunu, soldakinde ise ortalama hız, mesaj var mı, ne kadar gider, çekiş kontrol sisteminin açık kapalı konumunu görebiliyorsunuz. Gelelim orta kısma. Yukarıda iki tane havalandırma menfezi ve dörtlü flaşör bulunuyor. Alt tarafta ses sistemi. O ses sisteminin sol tarafında bir tane telefon tutma alanı. Bu açılıp kapanabiliyor. Onun altında klima paneli bulunuyor. Bu dijital bir klima fakat manuelmiş gibi gözüküyor. Şuradan mesela açtığımda şöyle klimayı açabiliyorum. Nereme üflemesini istiyorsam buradan onu seçebiliyorum arkadaşlar. Alt tarafında da bir dizi tuş var. Bu otomobilin doluluğu da bu tuşlardan anlaşılıyor. Arka koltuk kafalı yatırma tuşu, ayna kapama tuşu, alarm tuşu gibi tuşlar bulunuyor. Onun arkasına geçtiğimde burada vites topuzunu görüyorsunuz. 5 ileri şanzımanın kolu burada yer alıyor. Onun arkasında kapaklı bir göz var. Burası böyle krom kaplı boydan boya. O sürgülü gözü açtığım zamansa içinden iki tane bardaklık çıkıyor. Solunda da bir tane kocaman bir el freni kolu yer alıyor. Arkasında bir kol dayanağı var. Bu ayarlanmıyor. Sağdan soldan krom açma yerleriyle açabiliyorsunuz. Açtığım zamansa dediğim gibi arka tarafa yatabiliyor. Yattığı zaman orada bir kovalık oluyor. İçinde de küçük bir göz yer alıyor. Sağ tarafta kilitli bir torpido gözü var. Onu açtığım zamansa orada küçük bir torpido gözü beni karşılıyor. Yukarı çıktığımda otomatik kararan iç dikiz aynası, ışıklı makyaj aynaları, elektrikli sunroof ayarı ve aydınlatma grubu beni karşılıyor. Volvo S60'ın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi içerisine geçelim. Bakalım içeride bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. 5 silindirli güzel çalışır. Ama bu abi, bu nedir ya? Kocaman bir el freni kolu. S60'ın direksiyonu başındayım arkadaşlar. Bu otomobilin, şuradan klimamı da açayım. Bu otomobilin iç dizaynı bana göre çok güzel. Ben çok seviyorum. Malzeme kalitesi şuralar falan çok çok iyi. Bak burası plastik değil. Burası da deri kaplı geliyor. Oldukça güzel bir malzemesi var. Ama kullanışlı değil. Nasıl kullanışlı değil? İşte mesela öne oturduğun zaman önde böyle çok ferah hissetmiyorsun bu otomobilde. Oturumu biraz yukarıda olduğu için yola hakim oluyorsun ama çok da böyle rahat bir yapısı yok. Buna nazaran arka tarafta da mesela arka koltuklara yatıracaksın. Ben ön koltukta bu pozisyonda otururken arka koltuğu tam yatıramıyorum. Biraz sırtlığını ileri getirmem gerekiyor. Orada da böyle darlığını hissettiriyor. Genel olarak bu segment için dar bir otomobille, daha küçük bir otomobille beraberiz. Bu dış boyutlar anlamında böyle değil ama içeride böyle hissediyorsun. Dönüş çapı. Ya bu ön lastikler dönmüyor abi. Dönüş çapı gerçekten çok zayıf. Yani böyle bir yerden şuradan döneceksin, 3 manevrayla falan dönüyorsun. Dönüş anlamında birazcık zor bir otomobil. Dar bir yerde oturuyorsan bu araba sana göre değil veya çok uğraşacaksın, çok seveceksin bu arabayı. Direksiyon tarafına gelelim. Direksiyon çok spor odaklı bir direksiyon değil. Her ne kadar spor donanım pakette olsa da bu otomobil spor odaklı değil. Daha konfor odaklı bir direksiyon yapısı var. Daha yumuşak, tepkileri biraz daha geriden geliyor. Mesela çok net değil. Ben buradan komutu veriyorum. Lastiklere ulaşması birazcık zaman alıyor. O yüzden böyle kombine şeyler yapamıyorsun arabayla.
Güzel yol tutuyor ama kombine şeylerde işte burun dirayeti güzel ama direksiyonla buradaki ilişki, ön lastiklerin ilişkisi çok hızlı olmadığı için burada bir sıkıntı yaşayabiliyorsun. Manuel ayarlı dokunma hissi çok güzel olan bu iki parça deri zaten öyledir. Bir direksiyon aynı zamanda. Bu arada kumandasının üzerinde işte dörtlü yakma tuşu ve korna, yani beni bul özelliği de var. Ona bastığın zaman otoparkta arabayı kaybettiysen şöyle dörtlüleri yakıp kornaya basıyor canhıraş bir şekilde, ben buradayım, ben buradayım diyor. Gidiyorsun, buluyorsun. Biraz çok korna basınca şey oluyor ama utanıyorsun yani etraftan. Ama bulabiliyorsun arabayı, öyle de bir güzel özelliği var. Bu S40'larda da vardı o dönemde. S60'larda da bulunuyor arkadaşlar. Gelelim süspansiyonlarına. Abi yumuşak bir süspansiyonu yok. Bu arabanın süspansiyonları sert. Yolda olanı biteni her şeyi net bir şekilde sana hissettiriyor. Premium bir arabadayım diyemiyorsun bu süspansiyonlarla baş başa kalınca. Ama şöyle NATO yolu gibi yollarda gittiğin zaman bir problem yok. Gayet güzel, konforlu, hatta hafif salınım da olan, çok gergin hissettirmeyen bir süspansiyon. Ama bozuk yola girdiğin zaman bütün o hissiyatında götüren bir süspansiyon yapısı var bu otomobilin. Yalıtım tarafı S60'da tüm Volvo'larda olduğu gibi, 2023'e kadar belki olan tüm Volvo'larda olduğu gibi birazcık zayıf. Yol sesi yaklaşık 60 kilometreden sonra içeri gelmeye başlıyor. Bir Japon otomobili biniyormuşsun gibi biniyorsun. Yani Japon D'si gibi. Rüzgar sesi yaklaşık 100-105'lerden sonra içeri gelmeye başlıyor. Herkes sağdan da giriyor. Böyle bir durum var konum itibariyle. Yani o anlamda da böyle premium hissettirmeyen bir otomobil. Bu arabanın en güzel tarafı dış dizaynı, iç dizaynı ve bununla birlikte motor seçeneği arkadaşlar. Yani güçsüz bir versiyonu yok. Hepsi güçlü. Bir de 5 silindirlinin hissiyatı çok güzel. Ses iyi. Ya uçak uçuruyormuşsun hissiyatı var arabada gerçekten. Özellikle 5000 devirden sonra öyle bir ses çıkartıyor ki diyorsun abi keyif yani bu araba. Hakikaten keyif. Volvo'nun dümdüz tasarımına, ne bileyim çok kullanışlı olmayan iç mekanına rağmen çok premium duran bir algısı var. Öyle bir yapısı var bu arabanın. Hem sen içinde öyle hissediyorsun. Bazı sürüş özelliklerinde bunu sana hissettirmese de hem de dışarıdan arabana şöyle baktığın zaman bile veya biri baktığı zaman bile böyle hissediyor. Volvo binmek maliyetli bir iştir. Evet. Volvo binmek maliyetli olduğu için de bu hissiyat burada destekleniyor mali olarak. Çünkü hani abi adamın Volvo'su var yani. Hani buna katlanabiliyor. O kadar seviyor. Volvo bir tutkudur, ayrıdır. Biraz Alfa Romeo gibidir Volvo tarafı da. Bazı şeyleri çok fazladır, bazı şeyleri eksiktir ama sevilir. İşte eksikliği olan şeyler biraz daha çok seviliyor gibi düşünüyorum ben. Volkswagen tarafına gidiyorum. Her şeyi tam neredeyse kullanışlı detayları, şunları bunları. Evet çok da satılıyor ama olmasa da olur mu? Olur. Bu tarz otomobillerde öyle değil. Bu tarz otomobiller eksikleriyle seviliyor. Böyle kabul görüyor ve böyle kendine daha sadık bir kitle oluşturabiliyor arkadaşlar. Ben bu anlamda tarz olarak olmasa da his olarak ve yapı olarak Volvo'larla Alfa Romeo'ları birbirine benzetirim her daim. Şu anda mesela bir defa daha benzetmiş oldum. Bu arada S60'ın ses sistemi de bayağı bir güzel. Onu da hatta detayını vereyim size.
Of being all wrapped up late at night.
Çok temiz bir ses veriyor içeriye. Yani en güzel özelliği bu. Temiz ses. Şu an radyodan açtım. Çok güzel çeken bir radyosu var ve her halükarda CD'den de açsanız, radyodan da açsanız tertemiz bir ses veriyor. Son sesi çok yukarıda değil yalnız. Böyle ahım şahım böyle paldır küldür bir ses alamıyorsun. Bu otomobilde hoparlörler net olarak temiz ve düzgün ses veriyor. Basları da gayet yerinde. Burada bir eksiklik söyleyeceğim. Arka tarafta baslar bir tık, yani arkada oturana baslar bir tık fazla vuruyor. O yüzden bası yüksek ayarlayıp arka tarafta birilerini götürdüğünüzde sürekli şikayet alıyorsunuz. Ama onu böyle ortalara falan getirirseniz herhangi bir problem yok. Tek veya iki kişi kullanırsanız acayip güzel oluyor. Abi vur o zaman, vur patlasın, çal oynasın, kullanabiliyorsun. Daha bu ses sistemini özlersin bile, öyle söyleyeyim. Temiz sesinden dolayı. Şurada isterseniz bir performans denemesi yapalım S60'la. Bu 5 silindirinin performansını da bu sayede size göstermiş olayım. Dip gaz yaptım. Ağır kalkıyoruz. Torku 1850 devir dakikada veriyor ama 180 beygir gücü 5800 devir dakikada 100 alabiliyorsunuz. %3 eğimli bir yerde gidiyoruz şu an. Performansı güzel abi arabanın. Bir de 5 silindir sesi be. Kapatıyorsun, böyle böyle gidiyor bu araba. 160 kilometre hızlara geldim şu an. Oturdum tekrar. Bak bunu da gövdesinden alacaksın arabayı. Gövdesinden hizalayıp gideceksin. Şu an burada dursuz duraksız <laughs> 170'i tekrar gördüm. İlerleyebiliyorum. Devir oranı 160'larda 3500'de gidiyor. 145'lerde falan da 3000 devir bandında ilerliyor. Bu 5 ileri şanzımanıyla beraber bu otomobil. 130'dayım mesela şu an. Acık basıyorum yine gidiyor. Dip gaz yaptım. Toparladı, bir vites düşürdü. 140. Doldurduk, artık gideriz. 160'lara geldi. Gayet güzel bir performansı var. 2 litre turbo da tabii günümüz otomobilleri daha da ağır bu otomobilden. Bundan biraz daha iyi performans sunuyorlar. Hatta yani daha güçlü 280 beygirler falan, 4 çekerler geliyor ama o dönemin teknolojisine baktığımız zaman gayet güzel bir performansı var. Çok memnun bırakıyor. Özelliği şuydu, yani diğer firmalarda daha güçsüz motor alırken aynı paralara bunda turbo 5 silindirli bir motor alabiliyordun. Öyle baktığın zaman çok keyif veren, çok tercih edilen, o dönemin bu otomobili alacak ekonomik gücü olan aileleri tarafından dar da olsa, eksikleri de olsa tercih edilen bir otomobildi. Bu otomobil, hatta şöyle söyleyeyim, 120 km hızla 2600 devirde gidiyorsun. Doğal olarak motor sesi olmadan ama sunroof'tan gelen, yanlardan gelen, alttan gelen seslerle beraber ilerliyorsun yolda da. Motor şanzıman uyumu. Şanzımanın oranları ortalama. Ne çok uzun ne çok kısa. Ama vites değiştirme hızı düşük olduğu için özellikle toparlamalarda birazcık bekliyorsun.
Bazen bir vites sonra bir vites daha düşürüyor. Bazen tek vites düşürmesi de yeterli çünkü torkunu alt devirlerde veriyor size. Ama yüklüyseniz bir vites daha düşürmesi gerekiyor bazen çok dik rampalarda ilerliyorsanız. Uyum güzel, uyumda herhangi bir problem yok. Gayet güzel çalışıyorlar ikili olarak ama biraz böyle yavaş yavaş çalışıyorlar şanzımandan kaynaklı. Bunun tabii ki yakıt tüketiminde bir dezavantajı oluyor arkadaşlar. Şimdi yakıt tüketimi demişken ona geçelim. Şehir içinde 13 falan yakıyorsun. Yani 11, 13, 14, 15 oralara yakıyor. Çok böyle açık yerde gidiyorsan, hani böyle şehir içi sayılmayacak bir yerde gidiyorsan 9. Şehir dışında da 8 civarında bir yakıt tüketimi oluyor. O yüzden LPG'de çok yoğun kullanılır bu otomobil. Uzun süre bir problem çıkarmaz ama çıkardığında motora girişmen gerekir. Onu da söylemek lazım. Kronik problemler peki? Ya bu arabada yağlama ve soğutma tertibatına inanılmaz özen göstermen, ihtimam göstermen gerekiyor kesinlikle. Yağlama tertibatı, yani işte yağlama hortumları, borusu, yağ pompası, bunları belli periyotlarla değiştirmen lazım. Arızalanmasını beklememen lazım. Ateşleme tarafı bu arabada problemdir. Eğer ateşleme tarafında problem başladıysa sürekli alt devirlerde işte rölantide beklerken böyle titreme, homurdama, fomurdama olabilir. Bunun çözümü de birazcık zordur. İyi bir Volvo ustası ve iyi bir cüzdan gerektirir. Şanzıman tarafında arkadaşlar şanzıman sarması denir. Volvo seviciler öyle söylerler. Şanzıman sardı derler. Şanzımanda problem oluyor çünkü torklu bir makine ve çok performanslı kullanılıyor. O yüzden şanzıman tamiratlarını da ben Volvo'larda, bu Aisin şanzımanlarda hiç böyle çok muazzam düzen tuttuğunu görmedim. Değiştirmek daha mantıklı olabiliyor. Tabii burada bunu bulmak lazım. O yüzden hem maliyet açısından hem de yedek parça bulunabilirliği açısından şanzımanınıza iyi bakarak kullanmanız gereken bir otomobil. Aynı zamanda hassas davranmanız gereken bir araba. Siz ona hassas davranırsanız sert davranacağınız yerlerde o da sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Sizi mahcup etmeyecektir. Ama öncesinde sizin hassas davranmanız gerekir bu otomobile. Bak dönüş çapı böyle abi, dönmüyor araba. Hakikaten o anlamda zayıf bir araba. Bir de özellikle şu alt devirlerde 5 silindirlinin bir uğultu sesi var, tamam mı? Mercedes'lerin dizelinde olur o ses. O bunda da var. Adamı acayip böyle hoş ediyor. Çok seviyorsun o hissiyatı. Volvo S60 tüm detaylarıyla böyleydi. Umarım binmeden binmiş gibi hissettirebilmişimdir size. Çok keyif aldığım bir otomobil. Hala da böyle bir gün bir garajım olursa baş köşesinde özellikle bu renk, tabii bu kilometrelerde sport paketli bir S60 olsun isterim. Muhtemelen de bu arabayla baş başa yolculuklar yapmayı çok arzularım diye düşünüyorum. Şehir içinde çok keyifli değil ama şehir dışı kullanımda çok keyifli olan bir otomobil. Bu ya işte yaşatabildiklerini sonuna kadar yaşatıyor ya, o insanın hoşuna gidiyor. Burada mesela 80'de bir oturayım tekrar. Bak bir vites düşürdü. 100, 120. Sesi dinle. Asfalt temiz, motor sesi gelir. 150, 215, 220'lere kadar böyle gidiyor. Bu da güzel tarafı işte.
180'lere geldik. Tabii 160'lardan sonra bir hayli her taraftan ses geliyor. Neredeyse rüzgar dolacak içeriye gibi hissediyorsun. Ama 130, 140, 150 bu bantlarda gayet güzel bir yolculuk sunuyor. S60'ın arkadaşlar keyif tarafı çok güzel. Bunu binip yaşamak lazım. Umarım ben de binmeden, sürmeden size sürdürmüş gibi olmuşumdur. Benim 500.000 abone hedefim var. Abone oluverirseniz hızlıca 500.000 oluruz arkadaşlar. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayınız. Ototurkuaz Premium'a tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.